İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Büyük batış ne zaman? Haftanın son günlerinde iki karar daha dikkat çekiciydi. Merkez Bankası bankalara diyor ki 50 bin doların üstünde bir meblağ yurt dışına yollanıyorsa o müşteriden adli sicil kaydı dahil ne varsa alın. Elbette bunu söylemiyor ama bir bakıma zorlaştırın demiş oluyor. Sonra da diyor ki döviz işlemlerini 10-16 saatleri arasında yapın. İlerleyen aylarda sanırım bu süreyi bir saate kadar düşürürler. Lütfen ünlemlere dikkat. Sonra BDDK çıkıp diyor ki ey bankalar, öyle elinizde döviz vesaire tutamazsınız. %20 oranını %5'e indirdim. Şimdi burada son bir yıldır bankalara yönelik kıskaç hamlelerini artık sıralamayacağım. Durum şu, bankalar 0-3 ay vadeli TL mevduat faizine ortalama %21,92 faiz vererek para alıyorlar. Aynı bankacılık sektörü ticari kredileri ise %15,48 faizle veriyor. Bir esnaf düşünün ki 10 liraya aldığı malı 7 liraya satıyor. Ne dersiniz bu esnaf için? Kesin batar değil mi? Sistemin kısa vadede başarı gibi gözüken tüm unsurları aslında uzun vadede çöküşün tam da temelini oluşturuyor. Önceki gün Mahfi Eğilmez bloğunda paradan kaçış başlıklı bir yazı yazdı. Irmağın önüne duvar çekilerek suyun başka yöne akıtıldığını ve paradan kaçıldığını anlattı. Gerçekleşen enflasyona göre büyük para kaybeden TL tasarruf sahipleri beklenen enflasyona göre de kaybetmeye devam edecek. O zaman parayı nereye yatırmalı? Paranın iki yere gittiğini görüyoruz. Önce emlak, sonra da borsaya. Mahfi Hoca doğal olarak şunu söylüyor. Günü gelip de faiz enflasyon düzeyine çıkarmak zorunda kalınınca o rekorlara doymayan borsadaki hisse senetleri ve gayrimenkul fiyatları bu kez çöküşlere doymaz hale gelecek. Ben bunun gayrimenkul ayağıyla ilgileniyorum. Çünkü gayrimenkulde sadece faiz fiyat ilişkisi yok. Diğer unsurları da ekleyeceğim. 2013 yılında %21,3 olan kiracılık oranı 2021'de %26,8'e yükseldi. Medyan gelirin altında olanların kiracılık oranı ise %22,8'den %32,3'e çıkmış. Yani fakirler AK Parti iktidarında ev sahibi olamamış, hatta evlerini bile satmak zorunda kalmışlar. Dikkat edin, henüz konut fiyatları artmadan bunlar yaşanmış. Her iki fakirin yanına bir fakir daha kiracı olarak gelmiş. Bu büyük bir çöküşü ifade ediyor. O nedenle değil mi ki sosyal konut vaadine 7 milyon fazla başvuru yapıldı? TÜİK verilerine göre 2012 yılında ülkemizde toplam 20 milyon 221 bin hane vardı. Bu sayı 2021 yılında 25 milyon 330 bin haneye çıktı. 2013-2021 yılları içerisinde tam 5 milyon 110 bin yeni hane eklendi demektir. Yani konut ihtiyacımız 5 milyon 110 bin haneye eşitti. Artan nüfus 9 milyon 53 bin kişi ama artık çekirdek haneye döndüğümüzde hane sayısı 5 milyon 110 bin artıyor.
Hane başına düşen kişi sayısı 1.8 kişi. Eski hanelerde ortalama hane başına nüfus 3.2 kişiye geriledi. 2013-2021 yıllarında inşaata başlanabilmesi için gereken yapı ruhsatı sayısı 7 milyon 447 binmiş daire sayısı. Aynı dönemde inşaatı bitip oturum kullanım izni verilen daire sayısı ise 6 milyon 685 bin olmuş. Yine aynı dönemde 12.1 milyon konut satılmış ama bunların içinde ilk konut satışı 5 milyon 55 bin olmuş. Kısaca tekrar edelim. 2013-2021 dönemi. İnşaata başlanan konut sayısı 7 milyon 447 bin. İnşaatı biten konut sayısı 6 milyon 685 bin. Satılan yeni konut sayısı 5 milyon 55 bin. Artan hane sayısından ihtiyaç duyulan konut sayısı 5 milyon 110 bin. Aslında bu veriler Türkiye'de konut arz talebinin dengede olduğunu gösteriyor. Yani 2021-22'de yaşanan konut balonunun temel nedeninin Mahfi Eğilmez Hoca'nın yazdığı gibi paradan kaçış yüzünden olduğunu gösteriyor. Ama tam öyle değil. Yabancılar ve kaçan göçmenler de bu işin içine alınmak zorunda. Mesela 2013-2021 döneminde yabancılara 279 bin konut satışı yapılmış. Ama bizim meselemiz kayıtlı yabancılar değil. Asıl meselemiz kayıtsız kaçak yabancılar. Bugün inşaatı bitmiş ama satılmamış gözüken 1 milyon 630 bin konut gözüküyor. Yani aslında fiyat yükselişi için bir neden yok ama dedim ya, yabancılar olmasaydı. Bugün ülkemizde 10 milyonun üzerinde yabancı var. Yılda yaklaşık en az 400-500 bin yabancı ülkemize giriş yapıyor. Büyük çoğunluğu da kayıtsız ve kaçak olarak. Peki bu yabancılar hiç mi bir yere oturmaz yatmaz? Kısaca konut fiyatlarının dengeye gelmesi için iki şart gerekiyor. 1. Paradan kaçışı durdurmak. 2. Yabancı girişini durdurmak ve çıkışını gerçekleştirmek. Aksi halde konut ihtiyacımız olmadığı gibi fazlalığımız da bulunmaktadır. Hatta aile başına doğum sayısının 2.20'den 1.70'e düştüğünü öngördüğümüzde Türkiye'nin yakın zamanda anne baba konutu dışında yeni konuta da ihtiyacı kalmayacak. Nüfusumuz artmayacak, tersine azalacak. AK Parti ekonomiyi çökerterek asıl ülke nüfusumuzu çökertti, bilesiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.